Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tencerede sufle yapacağız. Harika bir lezzet, on dakikada hazırlayabileceğiniz enfes bir tat oluyor. O zaman tarifime geçiyorum. Evet, bugün de yepyeni bir tarifle, çok pratik, çok güzel bir tarifle karşınızdayız. Bugün Görkem de yine bana eşlik edecek değil mi Görkemciğim?
Evet.
Evet, bugün ne yapacaktık? Tencerede sufle yapacağız.
Evet.
Çok pratik, fırın kullanmadan harika bir lezzet olacak. İki tane yumurtamızı kabımızın içine aldık ve bir su bardağı şekerimizi de boşaltıyoruz. Ve köpük köpük olana kadar bir güzel çırpıyoruz. Evet, bir güzel çırptık, köpük köpük oldu. Şimdi ne ekliyoruz Görkemciğim? Bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Görkemciğim, sen de sıvı yağını ekleyebilirsin.
Tamam.
Bir su bardağı da sıvı yağımızı ekliyoruz. Evet. Ve şimdi yine çırpıyoruz ama çok fazla çırpmayacağız. Hemen şöyle hafif. Tamam, yeterli bu şekilde çırpma. Çünkü zaten yeterince çırpmıştım. Şimdi bir miktar unumu koyacağım öncelikle. Evet, un miktarını yine videomun sonunda söyleyeceğim. Daha sonra üç buçuk yemek kaşığı, silme yemek kaşığı kakao ekliyorum. Bir paket vanilin. Bir paket kabartma tozu. Ve daha sonra bunlar iyice yok olana kadar çırpıyorum. Evet, şu an harika bir kıvamım oldu. Ben bunun için bir su bardağı un kullandım. Şu şekilde normal kek hamuru gibi zaten akışkanlığını görüyorsunuz. Harika oldu. Şimdi bunları kaselerime boşaltacağım. Evet, şimdi Görkem'le birlikte kek harcımızı hazırladık. Gördüğünüz gibi kekimiz zaten hazırdı. Şöyle tekrar kıvamını göstereyim. Şimdi evinizdeki cam kaselerle bu işlemi yapabilirsiniz. Bizde şu tarz kaseler var. Görkemciğim, şunu alır mısın? Şimdi kabıma boşaltıyorum. Yarısına kadar kek harcımı boşaltıyorum. Şu kadarı yeterli olacaktır. Buna da aynı işlemi yapıyorum. Evet. Şimdi harcımı boşalttım. Orta kısmına dilerseniz bitter çikolata, paket bitter çikolatalar, kalıp çikolatalar, sütlü çikolata, bizim gibi damla çikolata, ekmeğe sürülen çikolata kullanabilirsiniz. Biz her ikisini tercih ediyoruz. Önce bir miktar ekmeğe sürülen çikolatamdan kullanacağım. Tam orta kısmına.
Şu şekilde gördüğünüz gibi orta kısmına boşalttım. Aynı şekilde diğer kekime de aynı işlemi yapıyorum. Orta kısmına boşalttım. Şimdi damla çikolatamdan boşaltacağım. Onunla da bir tatlı kaşığı kadar boşaltmam yeterli. Sadece damla çikolata, sadece ekmeğe sürülen çikolata da kullanabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Biz bol çikolatalı istediğimiz için şu şekilde yaptık. Ve yine üzerine kapatacak derecede kapatacağım. Harç ekleyeceğim ama çok fazla harç eklemeyin. Buna biraz fazla oldu. O yüzden şu şekilde yeterli olacak. Zaten yeterince kabaracağı için. Yani yapacağınız kaseye yarım olacak. İlk başta yarım gelecek şekilde döküyorsunuz. Şimdi üzerini kapattım. Şimdi bütün kaselerimde aynı işlemi yapacağım. Evet, şimdi tencereme kaynar suyumu ekliyorum. Bir güzel ekledim. Kaynar su kasenizin yarısına kadar gelecek. Şimdi kaselerimi yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yarısına kadar gelmiş durumda. Ve şimdi bunu tüpüme alacağım. üç dakika boyunca bu şekilde pişireceğim ve daha sonra kapağını kapatacağım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi suyum fokurdamaya başladı. Zaten kaynar su kullanmıştık. Keklerim de kabarmaya başladı. üç dakika boyunca beklettim. Şimdi üzerini kapatacağım ama önce havlu seriyorum. Amaç buharlaştığı zaman o buharın suyu keklerime değmesin. Şimdi iyice şöyle yaptım ve kapağımı da bir güzel kapattım. Ve yedi dakika boyunca pişiriyorum. Evet, şimdi yedi dakikadan sonra açıyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş. Bakar mısınız ne kadar güzel kabarmış. Hemen altını kapattım. yedi dakika gerçekten yeterli oldu. Orta ateşte pişiriyoruz yalnız. Suyumuzun taşmaması için orta ateşte pişiriyoruz. Çok güzel oldu. Şunu da şu şekilde göstereyim. Gerçekten enfes oldu. Şimdi ocaktan alıyorum. Evet, şimdi bir tane de kalmıştı. Onu da şimdi alıyorum. Güvecimde yapmıştım onu da, kalan bir tanemi. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Dilerseniz bu şekilde güveçte de yapabilirsiniz. Gerçekten enfes. Bunu da şimdi ocaktan alıyorum. Evet, tatlılarım hazır. Gördüğünüz gibi tencerede suflem hazır. Üzerlerine dilerseniz pudra şekeri serpebilirsiniz. Ve daha sonra servise hazır bir hale gelecek. Tarifim hazır. Gördüğünüz gibi on dakikada tencerede sufle yaptık. Biz bu ölçülerde toplamda sekiz adet elde ettik. Bir tanesi şu anda pişmekte. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eminim ki çok seveceksiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.